Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu dönem istatistik derslerinde birlikte olacağız. Derslerimize zaman zaman değerli istatistik hocalarımız katkıda bulunacak. Zaman zaman Şükrü arkadaşımız bizi yaşamımızda istatistikle buluşturacak. Bugünkü dersimizin konusu merkezi eğilim ölçüleri ve bunların arasında duyarlı olmayan merkezi eğilim ölçüleri. Merkezi eğilim ölçüleri demekle şunu kastediyoruz. Bir veri setini özetleyen özet bir ölçüt, bilgi diyebiliriz. En popüler merkezi eğilim ölçüsü aritmetik ortalamadır. Duyarlı olan bir ortalama türüdür. Günlük hayatımızda aritmetik ortalamayı fazlasıyla kullanmaktayız. Ortalama sıcaklık, ortalama hız, öğrencilerin ortalama notu gibi. Ancak aritmetik ortalama duyarlı bir ortalama türüdür. Yani gözlem değerlerinin her birinden etkilenir. Bugün göreceğimiz konu ise duyarlı olmayan ortalamalar, mod ve medyan. Şimdi grafiklerimizle aritmetik ortalamanın özelliklerine şöyle bir bakalım. Evet, daha önce tekrar ettiğim gibi aritmetik ortalama serideki çok küçük ya da çok büyük terimlerden etkilenir. Yani duyarlı bir ortalama türüdür. Örnekle devam edelim. Örneğe baktığımızda iki sayısı on bir, on iki, on iki ve on üç değerlerini görüyoruz. Buradaki küçük değer nedir? iki değeridir. Aritmetik ortalamayı hesaplayacak olursak görüyoruz ki on. Ancak on değeri on bir, on iki, on üçü tam olarak iyi temsil etmiyor. Hepsinden daha küçük bir değer. Bunun sebebi ise bu seride olan küçük bir değerin aritmetik ortalamayı aşağıya doğru saptırması. Duyarlı bir ortalama türüdür dedik ve her değerden etkilenir. Dolayısıyla iki değerinden etkilendiği için aritmetik ortalama aşağıya doğru sapmıştır. Bugünkü dersimizde duyarlı olmayanları göreceğiz. Bunların ilki medyan. Medyan bir istatistik serisinde tam ortaya düşen ve seriyi eşit iki kısma bölen gözlem değerine medyan denir. Demek ki serindeki değerlerden ziyade onların tam orta noktası bizim medyana götürecek olan değer olacak. Medyanı hesaplarken ekranda gördüğünüz adımları, adımları yapmamız gerekir. Bunları izlememiz gerekir. Veriler küçükten büyüğe sıralanmalıdır. Eğer tek sayıda veri varsa tam ortadaki terim medyandır.
Ancak çift sayıda veri varsa bu durumda ortada iki tane terim olacaktır. Ortada olan iki terimin ortalaması medyandır diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla konsantre olacağımız yer orta noktası olacak. Şimdi bir soruyla devam edelim yine. yedi kişilik bir grubun istatistik sınavı sonuçları aşağıdadır. Sonuçlar yani puanlar sıfır, seksen sekiz, doksan, doksan iki şeklinde yüze kadar sürmekte. Buradaki küçük değer sıfırdır tabii ki. Şimdi bu soruda ortalamayı hesaplarsak görüyoruz ki yetmiş dokuz nokta yedi. Yalnız notlara baktığım takdirde görüyorum ki ben hepsi seksen, doksan yüksek, daha yüksek değerler. Demek ki burada bulduğum ortalama seriyi daha güzel bir şekilde temsil etmiyor. Bunun kaynağı ise seride olan bir uç değer sıfır değeridir. Böyle bir seride medyanı kullanmak belki daha iyi bir sonuç verebilir. Şimdi bakalım. Evet, verideki sayılar sıralanmış. yedi tane terim var. Ortadaki terim dördüncüdür. Dolayısıyla doksan iki sayısı, doksan iki puanı bu serinin medyanıdır. Ve burada bir karşılaştırma yapıyoruz. Hangisi daha iyi temsil ediyor diye. Medyan doksan iki, ortalama yetmiş dokuz nokta yedi. Yukarıdaki terimlere baktığım zaman doksan iki onları daha iyi temsil ediyor diyebilirim. Veride uç değer olduğunda aritmetik ortalama yerine medyanı kullanmak zaman zaman daha iyi sonuçlar verebilir. Şimdi diğer bir soruyla devam edelim. Dikkat etmem gereken soruda terim sayısının değişmiş olması. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane terim var. Yani sekiz tane not var. Bu durumda ortaya düşen dördüncü ve beşinci gözlem değeri serinin orta noktasında olan iki gözlem değeri olacaktır. Yani iki not olacaktır. Burada medyan değerini hesaplarken dördüncü ve beşinci gözlem değerinin aritmetik ortalamasını alacağım. Evet. Görüyoruz doksan iki ve doksan dört. İkisinin toplamı bölü iki, doksan üçtür medyan değeri. Evet, medyanın kullanıldığı yerleri bir kere daha vurguluyoruz. Seride aşırı küçük ya da büyük değer olduğu durumlarda medyan kullanılması uygundur diyebiliriz.
Aylık gelirim bin doksan altı lira.
bin yüz altmış lira alıyorum ayda.
bin dört yüz lira.
Ailemizin ortak geliri ortalama üç bin lira.
Aylık gelirim bin lira civarında.
bin iki yüz lira.
Aylık gelirim bin liraya yakın.
Bizim aylık gelirimiz bin iki yüz lira.
Evet arkadaşlar, pazardaki gelirleri dinledik. Genellikle gelirler bin civarındayken bir tanesi üç bin civarındaydı. İşte bu değer eğer aritmetik ortalamaya katılırsa ortalamayı saptıracak. Böyle bir durumda medyanı kullanmak uygun olabilir diyebiliriz. Diğer bir örnekle devam edelim arkadaşlar. Bu örnek e, frekans serisi şeklinde verilmiş. Soruyu okuyalım. Rüzgar hızını kaydeden bir makine dakikada bir değer atamaktadır. Bir saat içinde kayıt ettiği sonuçlar aşağıda verilmiştir. Yani makine sıfır metre bölü saniye hızdan on defa tekrar etmiş, görülmüş, on defa sıfır hızı görülmüş rüzgar hızı. Bir defa bir metre bölü saniye hızdan beş tane tekrar görülmüş, ikiden on iki tane görülmüş, üçten yüz yirmi ve benzer şekilde. Toplam gözlem sayısı altmış. Demek ki bunun yarısı otuz. otuzuncu ve otuz birinci gözlem değerlerinin ortalaması medyanı verecek bize. Bakalım otuzuncu ve otuz birinci gözlem değeri nereye karşılık geliyor? Burada birikimli frekans serisi verilmiş. Yani frekanslar toplanarak gidiyor. otuzuncu gözlem değeri şuraya düşecektir arkadaşlar. Buradan da gidebiliriz aslında. on beş, yirmi yedi, yirmi yediden sonra otuzuncu ve otuz birinci değerler buradadır. Yani üç değerleridir. otuzuncu değer üç, otuz birinci değer de aynı yerde olduğu için üçtür. Dolayısıyla medyan değeri otuzuncu ve otuz birinci gözlem değerlerinin aritmetik ortalaması yani yarısıdır. Toplam altı bölü iki üçtür diyoruz medyanı. Başka bir örnekle devam edelim. Aşağıda verilen frekans serisinin medyanını bulunuz. Bakıyorum kaç tane gözlem değeri var? on dört. Yarısı yedi. Ama yedinci tam ortaya karşılık gelmiyor. yedinci ve sekizinci gözlem değerinin yarısını almam lazım. ikiye bölmem gerekiyor. Dikkat ediyorum. yedinci gözlem değeri nereye karşılık geliyor? Bakın arkadaşlar, yedinci gözlem değeri on ikiye karşılık gelirken sekizinci gözlem değeri on dörde karşılık geliyor. O zaman ben burada medyan hesaplarken yedinci gözlem on iki, sekizinci gözlem on dört. Dolayısıyla on iki artı on dört bölü iki yapmam gerekir. Onu da hesaplıyoruz. on üç olarak medyanı buluyoruz frekans serisinde. Gruplandırılmış ya da sınıflandırılmış seriyle devam edelim. Önce sınıflandırılmış seriyi bir hatırlayalım. Sınıflandırılmış seri şu şekilde ifade edilir. bir ile iki arasında iki tane gözlem değeri var. Tekrarı ya da görülme sıklığı ikidir. iki ile dört arasında beş defa görülmüş. Ancak iki ile dört arasında hangi sayıların görüldüğü bilinmemekte. Sadece grup verilmiş ya da sınıf verilmiş. Benzer olarak dört tane tekrar görülmüş dört ile altı arasında. altı ve üst sınır belli değil, bir tane sayı var. O üst sınırın belli olmaması biraz da bizi medyana götürüyor. altı ile belki yüz arasında belki doksanıncı gözlemleri, yani gözlem değeri doksan. Dolayısıyla Böyle bir seride medyanı kullanmak uygun olabilir diyoruz. Sayının ne olduğunu bilmediğimiz için. Bu bir gruplandırılmış seri örneğidir. Ancak arkadaşlar bütün ortalamalara duyarlı olsun, duyarlı, ol, duyarlı olmayan ortalama olsun, onların hesaplarını yaparken serinin türüne çok dikkat etmemiz gerekir. Basit seride, frekans serisinde ve sınıflandırılmış seride formüller değişmekte. Şimdi bu bir sınıflandırılmış seri örneği. Benim orada medyanı hesaplarken şu formülü kullanarak medyan hesabı yapmam gerekir. Bakıyorum formüle, formüldeki ifadeleri de biliyor olmam lazım. Bakıyorum mesela L A ile medyan sınıfının alt sınırı. Önce medyan sınıfını belirlemeliyim demek ki ve onun alt sınırını belirlemeliyim. Daha sonra frekansların toplamı, kaç tane gözlem var burada? Onu bilmeliyim. Medyan sınıfına kadar olan sınıfların frekans toplamını bilmeliyim. Bulmalıyım aslında oradan. Medyan sınıfının frekansını görmeliyim ve e, H M ile medyan sınıfının büyüklüğünü görmeliyim. Şimdi bu formülleri uygulayacağım soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir gruplandırılmış seri örneği ya da sınıflandırılmış. Aşağıda on dört kişilik bir sınıfın boylarına ilişkin gruplandırılmış seri verilmiştir. Bu serinin medyanı kaçtır? Şimdi aynen yüz elli ile yüz altmış arasında üç kişi var. Kişi diyebiliriz. yüz altmış ile yüz yetmiş arasında sekiz kişi var. Benzer olarak ama şurada dikkat etmem gerekir. yüz seksen santimden uzun, üstünden bilmiyorum, bir kişi varmış bu grubun içerisinde. Belki iki metre, belki iki metre on santim. Yani belki yüz seksen iki, orayı bilmiyorum. Toplam gözlem sayısı on dört. Yarısı. Burada gruplandırılmış seride medyan sınıfını bulurken kullanacağım formül n bölü ikidir. N bölü iki yani yedi. yedinci gözlem nereye düşüyor? Geliyorum buradan. yedinci gözlem nereye düşüyor? Şuraya düşüyor arkadaşlar. Buradan da gidebiliriz. üç, sekiz, yedinci gözlem şuraya düşecektir. dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Demek ki medyan sınıfı yüz altmış ile yüz yetmiş arasında bir yerde medyan ama hangisi? Onu da işte o formülden hesaplayacağım. Evet, medyan sınıfı on dört bölü iki yedidir dedik. yedinci değerin yüz altmış ile yüz yetmiş arasında olduğunu gördük. Ee, bunları zaten hızlı hızlı kendimizde tekrar etmiştik. Medyan sınıfının yüz altmış ile yüz yetmiş olduğunu bir kere daha söylüyoruz. Şimdi medyan sınıfının alt sınırı, alt sınırı yüz altmış yüz yetmiş olduğu için alt sınırı yüz altmış, üst sınırı yüz yetmiştir. Dolayısıyla bunu da bulduk. Şimdi ne isteniyor bizden? Medyan sınıfına kadar olan frekansların toplamı. Medyan sınıfına kadar olan ondan önceki yani üç sayısı. Bir önceki bir tane olduğu için. Ee, medyan sınıfının frekansı sekizdir. Bakın sekiz tane tekrar olmuş.
Medyan sınıfının büyüklüğü, yani sınıf aralığı aslında o, yüz yetmiş eksi yüz altmış eşittir ondur. Medyan sınıfının büyüklüğü ondur diyoruz. Bütün ifade ettiğim değerleri medyan gruplandırılmış medyanda yerine yazarsam medyan değerinin yüz altmış beş olduğunu görmüş olurum. Bu değerde bakın dikkat ederseniz yüz altmış ile yüz yetmiş arasında ortaya karşılık gelmiş. Her zaman ortaya karşılık gelmez arkadaşlar. Tesadüfen bu soruda tam ortaya karşılık gelmiş. Diğer bir duyarlı olmayan ortalama moddur. Mod terim olarak modadan gelmektedir arkadaşlar. Bir istatistik serisinde en çok tekrarlanan terime serinin modu denir. Evet, bir, on, sekiz, beş, iki, sekiz, üç, sekiz şeklinde verilen basit serinin modunu hesaplayınız. Ne demiştik? Bir seride en fazla tekrarlanan terim demiştik. Dolayısıyla sekiz teriminden üç defa tekrar olduğu için e, bu serinin modu sekizdir diyebiliriz arkadaşlar. Başka bir örnekle devam ediyoruz. Erkek şapkası üretilen bir fabrikada numaralara göre üretilen şapka sayısına ilişkin veriler tabloda verilmiştir. Bu serinin modunu hesaplayınız ve yorumlayınız. Şimdi bu seri bir frekans serisidir arkadaşlar. Biraz önce gördüğümüz örnek basit seri örnekti. Yani ne demek istiyoruz burada? Bu seriyi anlayalım tekrar. Bir kere daha üzerinden geçelim. elli yedi santimden on adet üretilmiştir. elli sekizden elli adet üretilmiştir. Bu şekilde devam ediyor. En fazla tekrar eden terim olduğuna göre bakıyorum elli sekiz santim olan şapkadan en fazla üretim gerçekleşmiş. Dolayısıyla bu serinin modu elli sekiz diyebiliriz arkadaşlar. Frekans serisini gördük. Şimdi gruplandırılmış seri için mod hesabı nasıl yapılacak? Ona ilişkin bir formül göreceğiz. Ama şunun altında çizmek istiyorum ki seri değiştikçe merkezi eğilim ölçüsünün hesabı da değişecektir. Yani soruya baktığınız zaman önce hangi tür seri olduğunu bilmemiz, görmemiz gerekir. Şimdi bakalım gruplandırılmış serilerde mod hesabı nasıl yapılacak? Dolayısıyla bu hesabı yapmak için bir formül var ekranda. Buradaki değerleri bilmek durumundayım. Örneğin I A ile mod sınıfının alt sınırı diye ifade ediyoruz. Yani önce mod sınıfını belirlemeliyim. En fazla tekrarın olduğu e, sınıf neresidir? Onu belirlemem gerekir. Delta bir ile mod sınıfın frekansı ile ondan bir önceki sınıfın frekansları arasındaki mutlak fark. Bir önceki frekansa bakıyorum. İkisinin farkını alıyorum. Mod sınıfının frekansı ile ondan bir sonraki sınıfın frekansları arasındaki mutlak fark diyoruz.
Ee, ve en son olarak H ile sınıf aralığı, sınıf genişliği şeklinde söylüyoruz. Evet, gruplandırma seri için bir mod hesabı yapacağımız bir soruyla devam edelim. Evet, ekranda gruplandırmış seriyi görüyoruz. Bazen gruplandırmış ya da sınıflandırmış, her ikisi de aynı şey. on dört kişilik bir sınıfın boylarına ilişkin aşağıdaki tablo verilmiştir. Burada ne anlama geliyor bu tablo? yüz elli ile yüz altmış santim arasında üç kişi varmış bu grupta. yüz altmış ile yüz yetmiş arasında sekiz kişi varmış. yüz yetmiş ile yüz seksen arasında iki kişi varmış. yüz seksen üst sınırı belli değil. Belki yüz doksan, belki iki yüz, bilmiyoruz oradakini. Bir kişi varmış. Bu serinin modunu bulunuz diyor. Şimdi mod neydi? Bir seride en fazla tekrarlanan terimdi. Bakıyorum burada en fazla tekrarlanan aralık neresi? yüz altmış ile yüz yetmiş sekiz defa tekrar edilmiş. Demek ki mod sınıfı yüz altmış ile yüz yetmiş. Mod sınıfını bulmak medyan sınıfını bulmaktan daha kolay. Çünkü en fazla tekrarın olduğu sınıf diyoruz mod sınıfı olarak. Şimdi gerekli e, ifadeleri bulalım tablodan. Mod sınıfının frekansı ile ondan bir önceki sınıfın frekansları arasındaki mutlak fark. Sınıfın frekansı buydu mod sınıfının. Bir önceki üç, aradaki fark beştir. Şimdi bir sonrakini diyeceğiz. Mod sınıfı ile bir sonraki frekans arasındaki mutlak fark sekiz eksi iki altıdır. En son olarak formülde gerekecek olan bana sınıf aralığıdır. Sınıf aralığı ise yüz yetmiş eksi yüz altmış, o da ondur. Şimdi tüm bulduklarımızı başta verdiğim formülde yerine yazarsak gruplandırım seri için mod hesabı yapmış oluruz. Tüm değerleri formülde yerine yerleştirdik ve bulduk ki bu serinin modu yüz altmış dört nokta elli dört santimdir. Dolayısıyla bir de şuna dikkat etmemiz gerekir. yüz altmış ile yüz yetmiş arasında bir değerdir. Ola ki bunun dışında bir değer bulursak demek ki yanlış bir işlem yaptığımızı anlayacağız. Şükrü arkadaşımız bizi bir ayakkabıcıya götürecek. Bakalım orada mod nasıl karşımıza çıkacak?
Arkadaşlar bugün e, bir ayakkabı firmasındayız. E, İstatistik ayakkabının ne alakası var diyebilirsiniz. Bu sorunun yanıtını e, mağazanın satış sorumlusu İlhan Bey ile birlikte e, vereceğiz. E, İlhan Bey, e, elimde de bir ayakkabı var şu anda. Mağazada da birçok ayakkabı var. Çeşitli numaralarda ayakkabılar var. Çeşitli renklerde ayakkabılar var. E, siz ayakkabı siparişlerinizi verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Neleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Şu an için e, erkek ayakkabıları genelde bizde otuz dokuzdan kırk beş numaraya kadar vardır. Hani otuz dokuz numara e, seride bir çifttir. kırk desen yine aynı.
Hı hı.
Ama kırk bir, kırk iki, kırk üç numara en çok satan numaradır.
Hı hı.
O yüzden e, seride onlardan daha fazla sipariş yaptırıyoruz.
Hı hı.
Diğer numaralar kırk dört, kırk beş numaralar da dediğim gibi birer çift.
Hı hı.
Yani Türk erkeklerin ortalama ayak numarası kırk iki numara.
kırk iki, o dolayısıyla ondan daha fazla satmış oluyorsunuz ve e, mağazaya sipariş ederken de kırk iki numara daha fazla sipariş edilmiş oluyor.
Evet. kırk iki numaradan daha fazla sipariş veriyoruz.
E, şimdi şöyle de bakabiliriz arkadaşlar. E, reyona İlhan Bey e, ve arkadaşları e, numaralara göre ayakkabıları e, dizmişler. Bir seri oluşturmuşlar esasında. Mesela otuz dokuz numaradan bir tane görüyoruz. kırk numaradan bir çift görüyoruz. kırk birden iki çift var. kırk ikiden daha fazla var, üç çift var. kırk üçten iki çift var. kırk dört ve kırk beşten de birer çift var. İlhan Bey az önce bize söylemişti. kırk iki numara daha fazla satılıyor.
Daha fazla satılıyor.
Ondan dolayı reyonda da daha fazla yer almakta.
Evet.
Bunu şöyle özetleyebiliriz arkadaşlar. Yeliz Hoca'nın söylediklerini hatırlayacak olursak mod seride en çok tekrarlanan terimdir. Bu ayakkabı serisinde de kırk iki numaranın daha fazla tekrarlandığını gördük. Dolayısıyla kırk iki burada moddur.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde duyarlı olmayan ortalamalardan mod ve medyanı gördük ve çeşitli sorular çözdük. Bir başka derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.